Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Zengin Peç hesabındayım arkadaşlar. Ve şu an 100 abone özel video çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an Brawl Pass'ın gelmesine 1,5 dakika kaldı. Bu videoda arkadaşlar Brawl Pass arayacağım. Ve arkadaşlar 100 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani çok mutluyum. Hemen çabucak 100 abone olduk. Arkadaşlar bu videoda dediğim gibi Brawl Pass alacağım. Yani güzel bir video olacak arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benden daha fazla aboneli kanallar, 300-400 aboneli kanallar her sezon Brawl Pass alamıyor. Ama ben arkadaşlar alabiliyorum. Çünkü benim 3-4 tane hesabım var. Onlardan her sezon birisine Brawl Pass alıyorum. Bildiğiniz gibi YBJ'ye 3. sezonda yani Star Park'a hoş geldin adlı sezonda almıştım. Bu sezonda yani 4. sezonda da Zengin Peçe alacağım arkadaşlar. Ve Bellhop Mike'ı alacağım arkadaşlar. Ve onunla 2-3 el oynayacağız. Ondan sonra da arkadaşlar, bu arada arkadaşlar ben Lu'ya kadar geleceğim ve kutu açılımı yapacağım. Hiçbir kutuya elleşmeyeceğim. Bir de arkadaşlar ondan sonra da diğer hesaplarıma girip büyük kutularımı açacağım arkadaşlar. Yani güzel bir video olacak. Şu an gördüğünüz üzere Brawl Pass'ın yeni sezonun gelmesine 20 saniye kaldı. Yani çok heyecanlıyım şu an. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki hedefimiz de 150 abone arkadaşlar. Yani 150 aboneyi de umarım çabucak oluruz. Çok teşekkür ederim. Şimdi 5, 4, 3, 2, 1 yeni sezon geliyor. Şu anki sezon diyorum. Ve işte yeni sezon arkadaşlar. Tatil kaçışı. Tatil kaçışı. Şuradan arkadaşlar ben Lu'ya bir bakacağım. Lu şurada. Aynen 30. kademede. Ve şuradaki 70'teki King Lu'ya bakacağım. Evet, King Lu da burada. Ve Bellhop Mike'ı arayacağız arkadaşlar bu videoda. Şuradan bakalım Lu da gelmiş mi? Gelmiş. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar sizlerin huzurunuzda beni 100 abone yaptınız. Çok mutluyum ve bu mutluluğun karşılığında şuradan Brawl Pass alarak göstereceğim arkadaşlar. 169 taşı veriyorum. Boom. İşte Brawl Pass. Çok güzel oldu. Brawl Pass açıldı. Ve şu an Bellhop Mike'ı arayacağız arkadaşlar. Görevlerde yeni görevler de gelmiş. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar Bellhop Mike alıyorum. 3, 2, 1. Boom. Bellhop Mike. Bence çok iyi, güzel bir kostüm. Efsane. Şunun da kapak fotoğrafını çekeyim. Yani çok mutlu oldum böyle güzel bir kostümün olmasına. Çok büyük bir kostüm yani. Evet, 4. sezon gelmiş. Çok güzel. Bir de arkadaşlar Zengin Peçe'de Mr. P çıktı. Yani çok izledim, çok sinirlendim. Çünkü zaten YBC'de vardı. Şuradan Mike'ımızı seçelim. Bu normal Dynamike. Bu da Bellhop Mike. Şuradan arkadaşlar bir dene diyeceğim. Acaba atışları falan nasıl? Bir de Lu'ya bakarız. Ondan sonra Bellhop Mike'la gireriz.
Evet bakalım. Çok güzel, harbi çok güzel. Atış animasyonu falan çok güzel yani. Ve ultisi de çok güzel. Bence efsane bir kostüm yani. Bunu ben yani eğer ki Brawl Pass'ta vermeselerdi 150 taşa bence kesinlikle satarlardı. Bir de şuradan arkadaşlar Lou'ya bakarım acaba nasıl bir şey. Evet. Dene diyeceğim. Yani bir bakayım acaba nasıl bir atış şekli falan var. Hey canı biraz az. Yani dondurma özelliği çok güzel. Şurada gördüğünüz üzere. Güzel bir karakter bence. Yani aynı Colette'deki gibi kötü bir şey olacağını zannetmiyorum. Güzel bir karakter ya. Ben beğendim. Hani rozeti de böyle. Güzel. Şimdi arkadaşlar Dynamite'da girerim. 2-3 maç. Ondan sonra da diğer hesaplarıma girip büyük kutuları da açacağım. Çok güzel ya. Şuradan hatta Dynamite'ın da yükseltmesini yapalım. 8. seviye oldu. Şimdi oyna diyelim. Harbi çok güzel bir kostüm. Şimdi atış animasyonu falan çok güzel ya. Beni gören adamlar çok şaşırmıştır bence. La bu ne ara Brawl Pass aldı diye. Dur dur dur, sakin ol şampiyon. Oo. Çok güzel, aksesuarı boşa gitti. Hayır oğlum, arkadaş olmam. Nasıl kostümü gördü arkadaş olalım diye. Ama gerçi kostüm çok güzel. Abi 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 abi. Dikkatli olun, dikkatli olun. Dikkatli olalım ya. Hemen kötü bir sonuç almayalım. Yani çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Çok kötü atacağım ya. Arkadaş olurum diyor da arkadaş olmayacağım abi. Videodayız çünkü. Ay. O nasıl değmedi ya? Şuradaki kutuyu da kıracağım arkadaşlar. Şu an bir tane aksesuarım kaldı. Onu da iyi değerlendirmem lazım. Şurada biri yok. Ama harbi kostüm çok güzel. Atış animasyonu falan. Yani arkadaşlar bence güzel kostüm yani. Of, gel buraya, gel buraya. Hadi bakayım. İşte bu. Çok güzel birinci olduk arkadaşlar. Biraz bal olduk ama olsun. Şimdi tekrar oynayalım, bir maç daha yapalım. Yani arkadaşlar sizce de sezon güzel değil mi? Ya bence kostümler açısından çok güzel. Evet, internet nedense bir anda kastı. Penny gel buraya Penny. İşte ay. Ulan var ya sen de al sansa değilsin ha Penny. Hadi yine iyisin. Şuradaki kutuları alacağım arkadaşlar. Çok güzel. Evet Penny orada. Oğlum gözüm seni taktı lan.
Ay. Dikkatli olmam lazım. Şuradan aksesuarı bastım. Ve işte bu. Prolog dediğim böyle olur. Lan! Abi internet kastı ya. Ne oluyor hocam? Hocam! Ulan internet, yazıklar olsun senin gibi internete. Ulan hala ballı var ya, ne ballısınız Penny bir. Ulan var ya, siz az ballı değilsiniz he. Ah, gelin lan. Şimdi gelin. Abi şu Penny ölsün ya. Gıcıma gitti. Hadi sen git. Ya. Çok güzel, çok güzel. Penny'yi Daryl öldürdü. Gel buraya. Hadi güle güle. Lan güle güle. Şimdi şuradan çıkmam lazım. Çok güzel maç oluyor. 3 kişi kaldı. Oha, orada 10 yüklü Groza var. Ay çok kötü attım onu. Hayır ya abi, niye internet çekmiyor ya? Çok güzel, yine öldürdük ama şu an Rosa mı geliyor? Ne oluyor abi? Abi bu ne? Niye internet çekmiyor hocam? Şu an yaşıyor mu ben? Harbi yaşıyorum şu an. Neden internet çekmiyor ben onu anlamadım arkadaşlar. Şimdi gel buraya abi, seni alırsam var ya. Hadi gel buraya gel. Aferin aferin aferin. Heh böyle. Heh böyle. Hadi. Oho. İşte Dynamite'de böyle oynayacaksınız arkadaşlar. Çok güzel bir maç daha yaptık. İki maçta birinci olduk hem de bu lanet internet neden çekmediyse onu anlamadım. Yine de iki maçta birinci olduk arkadaşlar. Şimdi ben daha fazla oynamayayım arkadaşlar. Video çok da fazla uzun olmasın. Şimdi arkadaşlar ben diğer hesaplarıma geçip büyük kutuları açacağım. Şimdi diğer hesaplarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de lazer hesabına geçtik. Şuradaki Brawl Pass'taki şuradaki büyük kutuyu açacağım. Şuradan oranlara bakalım, hemen açalım. Evet, oran şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani klasik. Evet, şuradan hemen açalım. Bastım. 50 altın. Büyük ihtimalle bir şey çıkmayacak. Evet, çıkmadı arkadaşlar. Yani çok da şaşırmadım. Bunda da arkadaşlar 270 taş var. Taşlarımı biriktirip bir tane efsane karakter alacağım dükkandan. Şimdi de arkadaşlar diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de Prada Murallar hesabına geçtim. Buradan da hemen oranı gösterip büyük kutuyu açacağım arkadaşlar. Oran da yani klasik ama çok fazla aksesuar ve yıldız gücü var. Bir tane aksesuar falan çıksa güzel olur. Şimdi bastım arkadaşlar. 115 altın. Çüş. Evet, bundan da bir şey çıkmadı. Yani bir tane aksesuar çıksaydı bari. Şimdi arkadaşlar son hesabıma yani YBJ'ye geçeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi de YBC hesabına geçtim. Yine hemen şuradaki büyük kutuyu açacağım. Hemen oranı göstereyim. Evet, şuradan bir basalım. Oran bu sefer klasiktir. Bayağı bir az ama bari bir tane aksesuar çıksın. Yani 3 tane büyük kutu açtık. Evet. Ha, bundan da ver artık bir tane aksesuar ya. Hadi 100 abone olduk. Bari bir tane aksesuar ya da efsanevi ver. 55 altın. Çıkmadı. <laughs> Oha oğlum ya. 3 tane büyük kutu açtık yine. Bir tane vermesi lazımdı bence. Yani güzel bir video oldu arkadaşlar. Ben şimdi hemen bir zengin pet hesabına geçip orada da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de yine zengin pet hesabına geçtim gördüğünüz üzere. Arkadaşlar burada dediğim gibi 30. kademeye kadar biriktireceğim. Ve hiçbir kutuya elleşmeyeceğim. Ondan sonra da arkadaşlar kutuları açacağım. Louis falan alacağım. Yani umarım bir şey çıkar yani. Ümitliyim. Arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere Dynamike'ın kostümü de çok güzel bence. Bir de arkadaşlar tekrardan söyleyeyim, yani 100 abone oldum. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben 100 abone olduğumuz için sizlerin karşınızda videoda arkadaşlar brawl pass aldım arkadaşlar. Yani çok mutlu oldum. Bu videoda arkadaşlar burada bitsin, dediğim gibi bir sonraki hedefimiz 150 abone. 150 abonede kısa bir sürede olursak arkadaşlar yani mutlu olurum. Sonra da 200 abone, 300 abone, 500, 1000 aboneye doğru gideriz umarım hızlı bir şekilde. Bu videoda bu kadardı dediğim gibi. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bence kesinlikle beğenmişsinizdir. Videoya like atıp hala abone olmadıysanız kesinlikle abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.